Yardımcı olmaya çalışıyor. Kafes süresini bekliyor. Şu an Regnum Kayra'ya giriş yapmak için. Uuu, Shiva ile beraber Baha iki tane headshot. Mitez Shiva backside'dan bir headshot daha bulmayı başarıyor. İşaretlendi ama tüm fight'ları kazanan bir Shiva var.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Son kalan Lauzen. O da backside'da bir headshot dedi zaten. Klasik'le birlikte ve Merz bitirdi.
Performansı gerçekten bayağı dikkat çekmişti. Ve bir paranoya sonrasında Deminatix.
Oo, güzel bir paranoya. Oo.
Zaman herhangi bir yetenekten kaçman çok mümkün değil.
Spike ortada düştü.
Evet, Demetix main baskısında oraya doğru Shiva geldi ve üç kill daha Shiva'dan.
Bir düşman kaldı.
Alıyorlar. Ve ortada Baha smoke alırken rakibini gördü, çıktı, tek attı.
Oo. Of.
Ve bonusta takımına bu avantajı getirmiş oldu Deminatix'in. Stun'la birlikte kaçması mümkün mü Mites? Stun'a rağmen ilerledi, burada şoka maruz kalacak. Dikkatli olması lazım. Darky Mites'i şokla düşürdü. Flash'la takas.
Shiva hemen kafesleri açtı. Oradan çıkmaya çalışacak. Verlas geliyor. Aslında güzel bir paranoya geldi Jonix'ten.
Çok iyi stun.
O paranoya ile beraber de etkisinde skoru çıkardı. Biraz zorlandı Lauzen ama hata yapmıyor ve
Şimdi Baha ekstra vuruşlara imza atabilir gibi duruyor ama Verlas. Uzun hayır. Shiva geriye doğru çekiliyor.
yine sarsma.
Başı dertte gibi Baha'nın ama hem Bumbo Tukut hem rakibini düşürdü.
Muazzam.
Baha'dan harika savunma. Buraya bıraktığı kafes var. Shiva yakında bir tane kamera. Bunu anlayacak. Bu pike çıkması lazım artık Lawson'ın. Herhangi bir yardım gelmeden.
Bir düşman kaldı.
Spawn'da Lauzen var ve yani bu iki oyuncunun yan yana oynaması lazımdı post plant senaryosunda ve son kill de Darki'den geliyor. Çok enteresan bir yarım round. Backside'da bu arada Shiva yine ilk skoru aldı. Üzerine doğru oyuncağı gelecek. Biraz zorlandı ama ikinci fight'tan hata yapmıyor. Mites takasta. Baha şimdi hemen pozisyon değiştiriyor. Üzerine doğru. Bu arada neon hırsızı kullanıldı yalnız. Biraz fazla yatırım var Lauzen'den ama.
O hala hayatta. Artık bu retake'e karşı oynamak çok zor.
Ayakta kalan son oyun.
Bir iç ultisi kullanılıyor. Verlas Darky'yi yakalayamadı.
Demetix main baskısında. Oraya doğru Ecel geldi. Arkasından çıktı.
Regnum Carya bir iç ultisine maruz kalabilir.
Geldi bile. İkisi de geldi. Üzerine koşacaklar.
Burada bir de yani bir, ama koruyan birisi var onları. Lawson geldi.
Hareketlenecek yalnız flash peek zamanlaması beraber on saniye kaldı.
Son on saniye.
Kantur Bey flash peek geldi orada. Dark ile beraber Baha
Bitti round.
Spike A'da düştü.
backside'dan. Yani çok doğru bir nokta. Retake'e bırakmadılar. Dediler ki biz de bir reaksiyon verelim. Hamleli oynayalım. Dark'dan bir flash peek.
Tuzak kırıldı. Mites markete oyalıyor. Bir yandan bir split'e dönüşebilir bu.
Oo, güzel taktik.
Gelen bir Neon Stone'u bu arada paranoya muhteşem. Arada sıkıştılar. Baha ikinci skorunu çıkardı. Shiva destekte. Verlas Deminatix'i yakaladı belki ama
Oh! <laughs>
Bir düşman kaldı.
zannediyorum roundda artık herhangi bir şans.
Yani ilk defa orada bu kadar ölen oyuncu görüyorum bu arada. Ve Baha backside.
Diyor Breach stun'ı anında atılacak. Deminatix burada bilgi alır almaz ki Deminatix zaten gördü rakibini ve anında
Verlas yavaş yavaş yürüdü geldi. Market önünde kafes var ve Shiva.
hissedebiliyoruz. Cypher'ın olduğu site'a kontak bir oyun var şu anda. Mites Acaba arkadaşlarını kurtarabilecek mi bu çaresizlikten?
Oo, çok güzel info.
Gelen görüş sonrasında iki oyuncunun olduğu yere müthiş bir stun. Şok geliyor. Mitez Merzi yakaladı. Diğer oyuncunun da farkındalar. Shiva kendini saklamaya çalışacak olabildiğince. Spender'ı görebiliyoruz Shiva'ya. Harika döndü Verlas. Ve devamında Regnum Carya girişimi şu anda söz konusu değil. Ve dikkatli olması gerekiyor.
yirmi saniye. A'ya gidecekler.
Darky'ye karşı Laoz'un A'ya gidecekler ama on beş saniye var.
A'ya gidecek.
Durumun farkında.
Daha geçmediler.
Geçişi kesecek ikinci oyuncuyu gördü. Bu fight önemli. Mitez arkadaşını bıraktı.
Oo.
Deminatix'le ilgileniyor. Darky.
Çıkıyor. Yani ikiye iki pozisyonda o midden...
Gerçekten oldukça zor bu ultiyle. Nereye gönderecek gördü rakibini ve operatörle birlikte bu P iki aldığında Masek geriye doğru çekilecek.
Oo.
Bağ Laoz'unu yakalamış. Deminatix'in üzerine geldi Masek ve kill almayı başardı.
Nasıl?
Biraz daha geç kalmış olacak.
Evet ama tabii Fade önemli infolar veriyor fakat. üçe iki avantaj tamamen Regnum Carya'da diyebiliriz ve Mitez'le beraber Jonix.
Şimdi bir Omen ultisi. Bu arada Deminatix yakaladı Lauzon'u. Bir tane flash bıraktı bir içinde farkındalar. Deminatix ikinci killini alırken herkes teker teker yakalıyor. Şarjörü bitti. Hala savunmada iyi bir konumdalar. Şimdi bir T P var. Mitez Darky'yi yakaladı. Omen'ı da tahmin ediyor olabilirler. Mers kendini gösterecek mi? Arkadaşlarından destek almaya çalışıyor. Mitez durumu toparladı. Bire bire.
Şu an fazla bir alternatifi yok bir tane.
Şok. Aa, gözü atamadı.
Oo, çok kötü oldu. Dirseğe doğru atacaktı. Bir fake attı Mitez ve Shiva.
Aa.
Burada Guardian'la biraz ağır kalabilir. Bir de renk tesirli geldi üzerine doğru. Smoke'a doğru yaklaşacak ve Smoke arkasından.
<laughs> Yok artık.
Maçın başından beri skor çıkaramamıştı. Smoke arkasından iki vurdu ve roundu belki de rahatlattı.
Yani bir anti-eco round'uydu. Hızlı oynamayı tercih etti Regnum Carya ama Masek'i oldukça hızlı bir şekilde gönderdiler markete doğru ama yani Masek ne zaman böyle arkadaşlarının önünde gitse çok kolay bir şekilde yakalanıyor.
Aslında ideal
Aynı pozisyonda o da Shiva Verlas'ı vururken Mitez'i de yakalıyor. Shiva'dan harika bir savunma tekrar. Jonix'i de görecek ve Shiva gerçekten harika bir ilk yarı olabilecek mi kendine yakındaki oyuncu? Bu arada Masek vuruşunu kaçırdı. Mitez Verlas bir tane vurmuştu. Deminatix kendini kurtarıyor. Hemen yakına kadar geldi. Fakat düelloya girdiğinde karşısında iki tane oyuncu var.
tek başına.
Şans tanımadılar ona daha fazla. Mitez hemen gözü bırakıyor. Smoke'tan çıkabilir Jonix. Atılan bir stun sonrasında çıktı ve Shiva'yı yakaladı. Diğer oyuncunun da zaten yerini biliyorlar. Üzerine kalabalık koşacaklar Mersin. Yalnız ipe dizebilir herkesi. Elinde şöyle şimdi savunulan bir site.
Ee,
Şimdi Deminatix hızlı ilerleyecek. Tuzak var.
Masek önde. Oo. O bu arada sarsma geldi. Ecel dirseğe doğru gidiyor. Smoke'a girdi Jonix uçarak. Önemli bir skor. Darky Jonix'i bulmuş. Tekrar durum üç versus üç. Baha tabii site'de sıkıştı. Şimdi bir crossfire var. Shiva o mesafeden fazla bir hasar veremedi. Darky bir burst. Uuu.
Doğru yerde cross.
Onu da gördü. Ve mermisi bitti Darky.
Yani bence mermi iki kere iki kere ucundan kaçırdı roundu Darky ve şimdi Shiva.
Kafası da karıştı aynı zamanda ama. Oo.
Hemen bir stun üzerlerine gidebilir belki.
Uf.
Bir ecel geldi. Cypher'ın farkında.
Oo.
Mitez'in oradan çıkması gerekiyor. Şok gerçi onu tuzağa alındıktan sonra kafa atabilirdi belki de Minetix ama tercih etmedi. Gereklilik yok ve...
Ya durum şöyle. Bu arada rahat bir
Bir düşman kaldı.
Hazır. Shiva'nın ultisi de hazır gibi sonraki round.
bizi gördüler mi? Wallbang denemelerim var ve Darky bitirdi.
Tertemiz.
Deminatix İlerlemeye çalışacak gibi Verlas boostlarını kullandı Deminatix'in.
Oo.
Biraz hızlı davranıp elinden stun çıkarması gerekiyordu bence ama.
Jonix markette. Mers biraz risk aldı smoke'lardan. Baha yardımda. Mers çok dikkatsiz, çok özensiz ama Shiva ile Baha toparlıyor roundu.
Son otuz saniye.
Evet ve
Bir düşman kaldı.
Shiva'ya bakar mısın?
nerede olduğu belli e, Massek'in. Ve e, çapraz ateş yapmaya çalışacak oyuncular.
İyi bir timing attı.
İyi geçti gerçekten ama birazdan görülecek zannediyorum ve Shiva düşürdü Massek'i.
Çok iyi timing attı. Evet. Regnum Carya'da burada bir force var. Darky bir kez daha Massek üzerinde gelen kill var. Baha hemen yardımda. O pick atmamak için biraz bekledi pozisyonda. Deminatix geliyor. Şok da var. Biraz zorlandı görmekte Verlas'ı ama Lausanne'le beraber iki tane skor. Regnum Carya'dan Baha takasta ve Baha.
Lauz'un onları bekliyor. Oldukça güzel bir skor Lauz'undan ama devamında Baha hemen takası aldı.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Ve Mitez. Ama şu an C T'ye pick almak üzere ve görüldü.
Oo.
Mitez.
Bir tezden. Oo, Jonix burada sıkışabilir. Jonix çok uzağa biraz zor da olsa kırdı. Lausanne fight'ı kabul etti.
E, Baha'da nerede?
<laughs> Hem dağda hem de bağda.
B'de. Baha'da. Yaptılar.
Ya çift initiator artı uf, bu çok önemli bir fight bu arada. Yani bunu kabul etmeyebilirdim aslında.
Yani e, A'da e, split'e döndürdüler ama e, Baha en azından biraz e, fake düşüncesi yarattı.
Kamera var orada bir tane.
Lauz'un ilk oyuncuyu düşürdü. Hala hayatta. Ulti kullanabilirse arkadaşları için muazzam bir bilgi kaynağı olacak.
Son on
Oo.
Ve dört ve beş Lauz'un kafesten çıktı.
saniye.
Ultiyi de attı. yedi saniye kala bu plant'ın alınabilmesi gerekiyor. Şimdi oturdu.
Yani Jonix beş can, Lausanne on iki can. Lausanne bu arada üçüncü kill'i de almış. Ben bu sorarken Deminatix'e Merz iki tane vurdu.
Aa!
iki versus ikiye geldi pozisyon bir anda. Hemen spawn'a doğru bu arada Verlas.
Ayakta kalan son oyuncu.
Fark edemediler tabii.
Anlayamadılar. <laughs>
Fade etkisindeler. Ulti ile beraber Massek geldi. Massek Merz'e yakalandı. Mites takastı ama Jonix ekstraya gidiyor. Çok iyi bir timing attı. Baha'yı buldu. Yalnız bu arada Demetrix'in de infosu alındı. Mitez orada havada yakaladı Verlas'la beraber iki tane. Oyuncudan güzel bir crossfire var.
De oynamak zorunda Mitez. Massek'le beraber gelen bir baskı. Massek ilk skoru çıkardı.
Bir düşman kaldı.
Arka tarafta da Mitez. İki vuruyor ve Massek saate döndüğünde Mersi'ye kalıyor. Darkin'in yeri belli. Şok atıldı. Massek
İyi bir pozisyon olabilirdi. Bu fight biraz belirleyici olacak gibi sanki round içerisinde ve Massek'ten iyi bir vuruş.
birçok oyuncuyu etkilemeyecek. Site'e doğru atıldı ama stun'la etkisini gösterdi.
Oo.
Neredeyse hala avantaj Regnum Carya'nın elinde. Baha site'e oynama isteğini görebiliyoruz. I B oyuncularının geldi. Baha Verlas'ı da düşürdü. Baha'nın bugün multi-kill
Son otuz saniye.
Site'da oyuncu var.
performansı gerçekten çok iyi. Site'deki oyuncuyu şimdi öğrendiler ama bu bilgi Merz'e mal
Aa.
Bir düşman kaldı.
oldu. Darky kaçırsa da Baha kaçırmıyor. Ve bir clutch anı.
Bir düşman kaldı.
Kill almakta Jonix zorlandı. yetmiş canı var. Baha hala hasar almamış
Spike A'da düştü.
Baha!
vaziyette ve bu clutch'la dört kill'lik clutch'la ve tam canlı.
Saldıranlar kazandı.
Şimdi bekletiyor yeteneğini. Gelen bir tane karşı stun var. Jonix Deminatix'i yakaladı. Atılan yetenekler savunma ekibini rahatlatıyor diyebiliriz ama.
Oo. Sol tarafından Lauzen ince bir açıda ikisi de birbirini gördü. Yalnız smoke arkası kaldılar biraz. Ve Mites daha paranoya gelmeden güzel bir headshot ve Lauzen'le beraber ikili oyun.
Oo! Spek satın alındı. Paranoyadan Lauz'un etkilendi fakat Verlas site'in içerisinde de çok gerek yok. Ama dikkatleri dağıtmak için kullandı. Zaten aksiyona girmek istemiyor. Herhangi bir tehlike yok çünkü bu arada nasıl olur bu killer
Oh!
Bir düşman kaldı.
anında e, aksiyonun farklı bir yöne gitmesine sebep olabilirdi. Fakat Jonix ardından yanıcılar hemen açılıyor. Shiva bu arada mas
Lauzen. Kutu arkası oraya doğru sarsma geldi. İçerisinden Lauzen skor aldı. Bu arada Estavuz'u da.
bilirdi Verlas.
Son otuz saniye.
Evet evet çünkü yakalamıştı diğer oyuncuyu Kör Kör. Ve biraz dikkatsizlik.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike Spike yerleştirildi.
Yerden silah da alabilir şu an.
Orada bir açısı var.
Bir düşman kaldı.
Hasar verdi. Fight'ı kazanmayı başardı Shiva. Shiva'ya da bir mermi geldi.
Mites! Hemen duvarın üzerinde çıkan bir oyuncu var. Stun'dan etkilenmedi. Bu fight kazanabilir. Sonrasında kırk canım var ve Dark'ın mermileri isabetli oluyor ama burası kalabalık.
Çıkamadı.
Bir düşman kaldı.
Savunma ekibi A'da temizliği başarılı bir şekilde yapmak üzere.
Spike A'da düştü.
Belki iki oyuncu kaybedildi ama The Lawson gördü rakibini, devam edecek. Spray'e yakaladı Deminatix ama takas Merz'den geldi burada. Ağaçtaki oyuncuya dikkat edilmedi.
Spike yerleştirildi.
Özür diliyorum. E, drop'taki oyuncuya dikkat edilmedi. Massek ikinci killini alabilir mi? Bombayla da olsa alacak. Hücum ekibi tercih kullanıyor. Bir ultisinden faydalanabilirler.
Ayakta kalan son oyuncu.
İz sürenler çok önemli. Ultiyi şimdi kullandı ve rakibini görebilecek mi? Bir flash var. Hamle yapmak istemedi ultiyle birlikte. Yine oturdu Mites. Darky'nin denemeleri, Mites öyle bir yerde oturdu ki Darky bunu anlayamayacak ve hamle yapmak istemedi.
Nasıl yani? Nasıl yani?
Yani bir ultisi atıldığında Darky oynamıyor ve Regnum Carya bunu çok iyi değerlendiriyor. Ivy için bu tipi
Bir anda üzerine doğru oyuncular gelecek, ultiyi çekti. Nefes kesen bir vurdu.
nasıl hayatta?
Savunmada engellemeye başarıyor. üç versus üç pozisyonda. Verlas bu arada Baha'ya karşı çok kötü.
Ama yani sağdaki iki oyunculuğu bulabilir mi?
<laughs> Ya Dark'ın duruşa bakar mısın ama yani.
Yani, yani flash.
Oo.
Mers gördü Mites yakında Deminatix üzerine gitmek üzere. Mites onu vurun. Suya baskı kurulacak. Suda yine bir takas ardından.
Oo.
Özür diliyorum. Kapıya gidip round'u arkadaşıyla oynamak istedi ama Shiba o gelmeden
Yamuldu gibi bir şeyler oldu. <laughs> Yanlış mı görüyorum bilmiyorum ama X-ray'den sürekli.
bir terziye gidebiliriz.
<laughs>
Deminatix yakındaki oyuncuyu da tahmin ediyor. Paranoya geldi ama Junix arkadaşını kurtarmayı başardı. Mites T P'leri var, smoke var, paranoya var. Kendini kurtarabilir. <laughs> Merz önüne T P atıp e, tamamen aklını karıştırdı.
Bait'e bakar mısın? <laughs>
Mites'in bağının canı beş. Düşürülebilir ama Baha'dan harika.
Burada yine Lotus'ta da e, çok fazla duelist fight'ı görüyoruz. Kari biraz sanki savunma tarafında ben bu işi çözerim diyor ve Deminatix.
Evet.
En azından tamamen boşaltmış oldular. Bu arada Lauz'un Shiva'yı düşürmüş. Çalışacak. Bu şok kullanılıyor. Site'de bir gap bulmaya çalışıyor oyuncular.
O yok edildi bu arada.
Ve bu tecrit dediğin gibi yok edildi.
Tecrit
Ultiden etkilenen isimler var. Hemen onların üzerine koşmaya çalışıyor şu anda I V oyuncuları. Gelen bir tane flash aynı zamanda Bağ'dan arka iş çıkardı. Süre gitgiderirken hızlı davranması gerekiyor Regnum Caria'nın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mites artık tek bire üç ve round'un kazananı olacak. Ama Mites biraz daha pahalı kılmaya çalıştı ve silahını kurtarmak onun için mümkün olmadı.
öldü ama.
Hemen C'yi hızlı bir rotasyon gelecek ve şu anda smoke içerisindeki oyuncuların farkında Deminatix bir tanesini dikkati tam anlamıyla göstermedi ama yine de mas
Çıkayım vurayım dedi. Yakın mesafe için ve John X smoke içerisinden Demetix'i buldu prefire açısından. Darkin'in de canı çok az. Lauz'un Mites. O yüzden zamanı oynayacak I V oyuncuları.
Bir düşman kaldı.
Mites bu arada Wallbang'le beraber bir skor daha çıkardı.
Bir düşman kaldı.
Ama Shiva son skoru bulunca problem yok.
Tek tabanca.
Ve I V'den
site'e uçabilir. Tecrit'le kullanıldı. Site'deki oyuncunun üzerine geliyor Deminatix'in ve Verlas skoru aldı. Bu şekilde kurtulabilecek mi? Ultiden kaçabilecek zannediyorum ama
ooo Mert site içerisinde bazı T P oyunları, elinde hala bir Odin var. Darky'den gelen bir şok var. Mert smoke'lardan timing kovalamaya devam edecek. Sıktı, yerini belli etti. Darky bu arada üçüncü skorunu da çıkarıyor ve Baha bitirdi.
bu şekilde yapıldı ve açık bir fight. Verlas yine entry'yi alıyor savunmada.
Heaven'dan bakıyor, bir sarsma geldi üzerine, etkilenmedi. Aslında ilk oyuncu da zor yakaladı biraz ama başarılı. Şimdi renk tesilisini de bırakacak.
Oo. Oo!
Baha Darky ile
Bir düşman kaldı.
Neler oluyor?
beraber. Çok az canı var, çok az süresi var ve Spike'a gitmesi lazım.
Şu anda B'de Baha var. Geçişte ilk oyuncuyu düşürdü Baha.
Uf.
Paranoya da söz konusu. Ve şimdi destek de geldi Baha'ya ama iki ve iki değişim.
Spike B'de düştü.
Hücum ekibinin kesinlikle işine gelir. Kapı açılıyor. Lauz'un göründü mü bundan emin değilim ama çok iyi bir bomba bıraktı Deminatix. Ardından da bu teki attı Deminatix.
Oh!
Savaş içerisinde Mites. Ve arkadan gelen Junix'i de fark etti Shiva.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mites de bulabilecek mi? Shiva'dan harika bir not ve bu kırıkta kendini yaşanmadığı için burada beklemeye devam edecektir.
Shiva! Of ama!
Smoke da aldı. Açıkta kaldılar. Mers bir tane vurmuş. Darky uzaktaki oyuncuyu yakaladı. Mers'in desteğe ihtiyacı var. Junix Deminatix'i yakalıyor. Bir tane son iki oyuncu birden etkilenebilir bu stunlar ama Junix hala hayatı ve klasikle Junix belki de roundu kurtarmış olacak.
Üçü birden. Of.
Yakında Shiva var.
Oh!
Tek başına kaldı Mers üç canıyla.
Merz yavaş yavaş J-Link tarafından gelmeye çalışacak. İlk fight'ı kazandı. Dönüyormuş gibi izlerim ama yeri çok kolay bulunabilir değil ve Jonix.
Öyle bir açı ki. De aslında e, bu roundu kazandırıyor ve Lauz'un stun'ı yemişken üzerine geldiler.
Lawson.
Bu sefer de klasik vuruşu Deminatix'ten. Bir tane bomba var, paranoya var.
Spike yok bu arada şu an.
Deminatix yakalanacak. İki oyuncu birden vurabilir.
Oo.
Burada Verlas daha fazlasını da çıkartabilir. Mermisi bitti ama hemen klasiğine davranıyor ve asit kili alacaktır muhtemelen. Ama Merz'e ulaşıyor mu emin değilim. Verlas gitti yine de klasiğiyle aldı.
Merz var. Biraz Baha bekleme çalışacak. Merz smoke arkası. Round ultisi gelse önemli olabilir. üç oyuncu birden burada Deminatix beklemiyor ve bir flash pick daha geldi buraya. Harika bir oyun kurdu. Şimdi Mites fark etti rakibini ama Baha takasta. Kuma derken entry geliyor. Sonrasında da tam tersi savunma.
Hemen can tazeleme de geliyor. Ulti ile birlikte. Yardıma A'ya savunmaya gitti bir anda Mers. Bu arada Deminatix B tarafında iyi bir savunma fakat Verlas takasta.
Yakına bir tane flash bırakılabilir John X tarafından Laos'un. Mitez Laos'un. Regnum Karya. Round'u harika toparladı ve dokuz sekiz yaptı. Deminatix ilk skor alamazsa bunu toparlanabilir Masek. Hemen bir stun geldi ama Satchel'la kaçıyor. Taret var, bombayı da attı. Yardım da geldi. Verlas.
Shiva A savunmasında takım arkadaşları geliyor. Timing yapabilecek mi? İki oyuncuyu birden gördü. Ve hala yaklaşık yetmiş canı da var. Verlas backside'a muazzam bir prefire.
Bu nedir?
Darky büyük ihtimalle ekranında daha görmedi bile rakibini ve Verlas köşeye sıkmıyor bu arada ısrarla. Masek şimdi uuu, üçüncü skor.
Masek yanıyor şu anda.
Biliyor ama Shiva'yı tahmin etmeyebilir. Shiva aldığı killlerle beraber Shiva'dan <laughs>
İyi bir savunma yapıp yine toparlayabilirler. Çok büyük bir fark yok.
Verlas'tan farkında değil ve Verlas yakaladı. Baha'dan nefes keseni var elinde ama burayı tutamayabilir. Aynı şekilde Massek de nefes kesen de geldi. Şelaleye doğru gidiyor ve yani ulti öldürmedi Shiva'yı.
Ekibinin ultisinden sonra kendi ultisini kullanabilir ama kaçamayacak gibi. John X vuruşa imza attı. Müthiş bir one tap. Ultiyi de kırmayı başarıyor. Ve artık bu round'un bir çıkar yolu var mı bundan emin değilim. Deminatix tek başına kırk beş canıyla. Hemen arkasında Verlas takası aldı. Raze ultisi açılacak. Site'e geçen bir oyuncu var. Masek kill aldı bile Masek.
Oo! Burayı nasıl geri alacak? Ivy Baha'dan bir Massek skoru var. İn içerisinde sıkmaya devam ediyor. Bir kaplan çıkardı. Kaplanı görünce Lauz'un Prefire denemeleri. Yerden bir silah değişikliği. John X mermiyi gönderdi ve John X bitirdi. on üç sekiz ile beraber de var üzerinde Baha. İp altında kör. Hemen açılan bir perde. Onun yardımında atlayan ilk oyuncuyu yakaladı. Perde çıkışında ikinciyi bulabilecek mi Darky? Yani oldukça az Darky ile beraber.
Ee, Masek gördü rakibini, bir mermilik canı var. O atılan bu bir yeteneğiyle birlikte rakibi zorluyor Darky. Ardından Verlas'ı City'de yakalıyor. Masek'in canı da oldukça az. Mers vurdu Mitez'i ve Masek tek başına clutch alabilir mi emin değilim.
Nasıl? Nasıl?
İki oyuncu çok da çatışma gönüllüsü değil. Bekleme taraftarı ve beklerlerken Masek'i tespit ettiler. Darky çıkacak. O Frenzy için.
Bıraktı Mers. Oraya doğru flash peek geldi. Mers geriye atladı T P ile beraber. China'ya doğru bir çıkış. Yalnız yakın mesafe. Mers dikkatsiz ve John X iki tane şerif headshot.
O Junix. yetmiş can ayrıca. Şimdi o flashlardan biri atıldı ve smoke'tan çıktılar. Shiva yakaladı Mitez'i. İnanılmaz kritik bir skor bu. Bunu birazdan öğrenecek. Ama öğrendiğinde hasar veremedi Verlas'a.
Of! Yalnız kötü bir şekilde öğrendi. Verlas on mesafede Ghost da biraz zorlanacaktı.
Yani Verlas rotasyonunda en yakın isimdi. Bu arada Jonix'i gördüler.
Oo.
Deminatix harika döndü. Şimdi Verlas müdahale etme. Bir tane tipi var. Atılan onun T P'sini tahmin edebilir mi Mers?
Oo, düştü bir de. Heaven'da kaldı. Exit'ten skor çıkarmaya çalışacaklar. Vitesse Baha'yı yakaladı.
üç sıfır.
üç sıfır. İyi başlangıç. Zorlandı biraz Merz bu fight'ta. Lauzun yine skor çıkarmayı başarıyor ama oradan çıkarmak istemeyeceklerdir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vitez de Heaven'dan geldi.
Bir düşman kaldı.
Oldukça rahat kazandı diyebiliriz aslında Ivy.
Stun'la başlanıyor yine tekrar. B'ye Mitez rifle alan. Dikkatsizlik söz konusu olmaz diye düşünüyorum. Yani ama <laughs> Deminatix bakmadı. Verlas elinde Stinger var. Daha fazlasını çıkarabilmesi zordu gerçekten. Uf ve Masek.
Orada ultisi gelecek ve round'u tamamen karıştırabilir ve o skor geldi. Aha. Yalnız yarıya kadar almak üzere.
Düşman kaldı.
Jonix skor aldı ve Massek'ten gelişine harika bir headshot.
Masek! Hızlı bir şekilde ortaya gelindi. Verlas yakalanmaya çalışıyor Deminatix.
Böyle görmediler Mitez galiba.
Tekrar oyuncu kaybediyorlar.
Oo.
Flash geliyor.
Jonix'in olduğu infosu var. Merz bir fake attı ama fake'i yemedi Shiva. Düzeltiyorum Jonix. Biraz off angle duruyor. Merz'den geç bir lurk geldi.
O Baha düştü.
Jonix bu arada yalnız Spike'ı düşürünce önce bunu yapılması lazım ama
Spike B'de düştü.
Darky.
Darky. Merz atladı.
Spike.
Darky'nin canı az. O yüzden biraz Merz'in oynaması lazım.
Bir düşman kaldı.
Jonix üçüncü skor aldı ama Darky iyi yürüdü.
Deminatix'le yüzleşti. Şimdi canı azalıyor. Masek'in gitti de bir tane paranoya var. Deminatix deşiyle kaçtı. Arkadaşı yakalanacak. Yaşamıyor bu arada, Shiva yakına kadar geldi.
Sıkıştırdı.
Müthiş bir flash.
Son otuz saniye.
Demetix side tarafına yürüyecek. Ve side arkasında bu arada Darky. Jonix geldi ama Demetix'in harika bir vuruş var.
Spike B'de düştü.
Side'da hala saklanan bir Lauzen var. Elinde de klasik. Oraya doğru bakacak mı? Oraya doğru kimse bakmadı. Site içerisinde şimdi rakibinin kafasını da gördü. Merz infoyu aldı. Merz'den iki rounddur çok iyi işler var ve son kill de ondan geliyor.
Skye ultisinin verdiği bilgilerle kullanılabilir. Deminatix Jonix'i çoktan yakaladı zaten. Artık tamamen onların lehine, durum onların lehine. Pozisyonları nasıl alacaklar site'da? Bir peek var ve Shiva Lauzon'u düşürdü. Sage ultisi de vardı Lauzen'de. Buna müsaade yok artık. Ve Deminatix'ten ekstra bir skor daha. Takas geldi belki ama iki ve dört ve tek başına kaldı Mites.
Ayakta kalan son oyun.
T P atıyor site'a. Elinde smoke var. Bunu kullanabilir. Ama bire üç unutmamak lazım. O
Güzel bir vuruş. Smoke'dan çıktı yürüdü ama
arkadaşın ona destek olabilmesinin de Şerif varken biraz zor. Şimdi Deminatix direkt onun üzerine gitmeye çalışıyor. Jonix.
Shiva kendini çok iyi pozisyona e, yerleştirdi. Ve Merz takas da aynı şekilde. Ama Verlas'tan çok iyi bir vuruş var.
Bir düşman kaldı.
Mitez ve Merz'in canı çok az. Headshot yedi. İki oyuncu birden orada. Master tabi ulti çekmek için de zaman bulamayabilir. Nefes kesen biraz ağır biliyorsun.
Evet.
Yakın mesafe şimdi. Ultiyi çekti, attı ve bir tane buldu. Jonix bu arada Demetix'i yakalamış. Yavuz'un infoyu aldı. Geri çekildi. Darky Massey'i bulmuş. Bir flash. Jonix!
Ne?
Zaten
Süre yok artık zaten de.
Ayakta kalan son oyun.
üç saniye, iki saniye derken son kalan Shiva Verlas.
Spike A'da düştü.
Gelecek mi yoksa sadece orbu aldırmaya mı geldiler Darky'ye?
Bir tane smoke var.
Oo.
Kritik.
Demetix burada. Heaven'a doğru çok kontrolsüz herkes. Verlas bu kadar nasıl dikkatsiz olabilir? Masek'le beraber Lauz'un toparladı. Merz'den yine bir takas var. Ve Mites. yirmi saniye kaldı yine. Ivy'nin saldırısı biraz tıkanmaya başladı son roundlarda. Mites side'dan bir shoulder ve Jonix iki mermiyi gönderdi. Ultisi var yine. Yalnız Shiva.
Ve bir, e, gidemedi Deminatix bu yüzden. Mers Verlas'ı vurdu ve peşinden Masik yakaladı.
Of!
Şerif'le birlikte bunları yapınca yerden silahları da alabilecekler. Artık iki ve üçe geldiğini görebiliyoruz. Lauz'un da ulti var. Lauz'un arka tarafta ilk oyuncuyu vurmuyor ki ikincisine ulaşabilsin. Lauz'un ikisi de çok hareketli. O yüzden ilk oyuncuyu düşürmekte büyük problem yaşadı ve dönemedi Baha'ya. bire üç hale gelebilirdi bu round. Mitez yakında görüyor Baha'yı ama Baha'nın süre kazandırması zaten yeterli.
Sarsma geldi.
Bir stun var.
Yürüyecek buraya doğru. Bu motu da var. Dikkat dağıtabilir ama flash pick de geldi. Dark yakın mesafe. Masek. Skor aldı çıktı Demetix takasta.
Bozdu bunu.
Evet, yalnız onu fark etti Merz ama Mites.
<laughs> İnanılmaz bir pozisyonda. Arkadaşından destek de alabilir Lauz'undan ve...
Of!
Oo!
Demetix uçarak girdi ve slow içerisinden Baha. Giden round geri mi geliyor? üç versus iki pozisyon Demetix.
E dash attı.
Beklenmeyen yere geçti ama sağ klik kaçtı. Verlas skor almaya başarıyor. on saniye kaldı. Baha! Yine çok kritik bir skor.
O da kaçırıyordu az kalsın.
Shiva! O da <laughs> yani...
Neler oluyor? Bütün oyuncuların dikkatini kendisi üstüne çekti. Yakına kadar geldi. Yalnız Lauz'un farkında değil Merz.
Hata. Hata.
Bunu ısırılabilirdi.
<laughs>
Oo!
Yine kim daha önce yakalarsa pozisyonda Baha ile Lauz'un dokuz. Demetix buraya yürüyecek, bir mermilik canı var. Masek de burada. İki oyuncu birbirini gördüler. Yürümeye devam ediyorlar. Demetix o canlı skor çıkarmayı başardı.
Retake erken başlayabilirdi. Şimdi Lauz'un Lauz'un kill çıkartamadı.
Ah!
Lauz'un arkada sürekli iyi pozisyonlar yakaladığını görüyoruz ama yine faydalanamadı ve tek başına Verlas da düşüyor. Saniye koşacaklar.
Bir oyuncu bile göremeyebilir ve güzel bir flash geldi ve ilk mermisinde de başarı var Baha. Verdi Heaven'a. Side savunmasında Darky ilk skor aldı. Masek bir skor çıkarmış ama Darky yine orada. Bir de Sarsma Rafters'taki oyuncunun da infosu alındı. Aşağı atlayacak. Uf, Lauzun'dan güzel vuruş var.
Ne?
Last'ta bir tane gönderdi.
on saniye. Yine mi?
Heaven'dan yavaş yavaş geldi. Heaven altında Lauzun. Demetix yere indi, döndü, bir tane vurdu.
Ne? Onu vursa?
Pillar arkasında. Verlas'ın da infosu var. Verlas'ın elinde artık bir bulldog var. Yakın mesafe. Demetix şerif denemeleri yapıyor. İki oyuncu birbirine hasar veremedi. Demetix dikkat dağıtıyor. Birebir pozisyon. Şimdi fark etti Shiva'nın geldi ve Verlas!
Verlas! Wildcats'ten şimdi Lauz'un Bay'ı yakaladı ama Merz'den de karşılık var. Masek. Şimdi bir deneme Deminatix'ten, ardından yine Heaven'da bir deneme var. Dark kill çıkardı, hasar almadı bunu yaparken ama Jonix'in canı çok az. Merz burada fight'ı kazanabilirse
Smoke atılmıyor orada. Spawn'a niye smoke atılmıyor? <laughs> Yani hani Mites bir de zaten lurk pozisyon.
çok kalabalık. Oyuncuyu vurup kaçarsa büyük iş başarmış olur. Hemen yanında arkadaşı da var. Kalabalık çıkınmaya çalışacak.
Oo.
Teker teker geliyorlar arda arda takaslarla. Gelen stun bunu kullandı. Burada B'ye gidiyorlar. B'ye gidiyorlar. Mers.
Oo.
Pillar'ın etrafından dolaştı.
Son on saniye.
Son sekiz saniye.
Bir düşman kaldı.
Ve Merz zaten Lauzon'u yakalayınca paranoyalar, flashlar, Verlas belki plant'i bıraktı, skoru çıkardı ama Ivy'ye onuncu round gidiyor.
Şimdi agresif bir yöntemi izliyorlar. Mastek durumun farkında. Seçilde buradan çıktı. Demetix arkadaşını yakaladı.
Oo.
John X'in harika bir yardım var.
Zordu.
Şimdi Lauz'un o ultiyi gelip burada kullanabilir. Yani ilk yarıda da kullanamadı biliyorsun ama pek de ultiyi kullanabilecek yerde değil. Darky çok dikkatsiz Lauz'un tarafından fark edildi ama Lauz'un şansı yok. Nerede kullandı bütün şansını bilmiyorum ama zannediyorum o şans en azından Verlas'ta var.
Oh!
Atılan ultiye Verlas'ı etkileyecek.
Oh!
iki ve üç John X geldi ve Baha'yı düşürdü.
Bir düşman kaldı.
Ligin sonunda değerlendirmemizi yaparken
Bilgiyi bekliyor, yetenekler kullanıldı ve anında ulti çekilecek ama Reis ultisinden çıktı, neler olacak? Darky düştü, arkadaşları kurtulabilecek mi bundan emin değilim.
ama main, main tarafı.
Bir teskil aldıktan sonra şimdi pozisyona girmeye çalışıyor ama müsaade yok. Ve Verlas farkında. Yanındaki oyuncunun on birinci round'un hedefi Ivy bu.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Oo, yürüme hamlesi geliyor. Ivy'nin sevdiği şeyler yürümeler ama Jonix orada. Verlas ilk kill'i aldı. Demetis çıktı.
Hücum ekibinde bir Sage ultisi var. Bu Sage ultisi kullanılırken Darky bir tane kill çıkardı. Devamını da istiyor. Darky paranoya gelecek. Darky etkilemedi ama ekstra bir kill yok. Shiva yine pozisyonda iki tane vurdu.
Shiva.
Bu sefer bu round'un dönmesi çok zor. Mers düşürmek üzere Lawson'ı.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Wallbang'ler az kalsın işe yaramıyordu.
Biraz zorlandı ama. <laughs> Onu seven bir takım. Demetix büyük risk aldı ama.
Nasıl?
Yine bence yetmiş canlı çıktığı için şanslı. Mastek bu arada Demetix'i buldu.
Yukarıya bundan e, çok emin değilim. on beş saniye var artık. Arkasını düşünecek pozisyonda değiller. Reis'in bombası geldi. Bunu kullanabilirler. Darky Verlas'ı yakaladı. Bir şekilde geçiyor.
Son on saniye.
Mastek plant'i aldırması lazım. Darky'yi de vurdu ve erken sürede buraya gelemiyor. üç kill var Mastek'ten.
Bir düşman kaldı.
Shiva Mastek'i yakaladı.
Spike yerleştirildi.
Baha flash'ı attı. Rakibini kör etti. Elbow'a geçiyor. Site'de iki oyuncu var. Onlardan bir tanesi Shiva. Mastek'i kolaylıkla yakaladı. Direkt olarak A'ya oynanılan bir tane oyun. Mites rakibini görebilir.
Sıkıştılar.
Shiva'dan gelen killer var. Darky Lauz'unu yakalamış durumda ve tek başına kaldı.
Ayakta kalan son oyun.
Mites artık bu Mites için bire dört çok büyük bir yük. Ve yakına gelen oyuncunun farkında değil. on üç sekiz.
Savunucular kazandı.
İnanılmaz kaosların çıktığı, inanılmaz roundların yaşandığı.